Bugün GeoGuessr'da Türkiye'deki üniversitelerden nerede olduğumu bulmaya çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Evet, öncelikle videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Şöyle bir ufaktan başlayalım. Bakalım neredeyiz? Garip grup bir bina var şurada. Bir ufaktan ileriye doğru gidelim. Evet, burada bir fakültemiz var. Bakalım neler yazıyor. Yani üniversiteyle alakalı herhangi bir şey göremedim. Öğrenci kulüpleri, bir şeyler, uluslararası ilişkiler birimi falan filan. Bak burada yine bir şeyler var. Kariyer merkezi. Şu arkada çöpler vardı ama bunlarda bir şey yazar mı? Bakalım bir. Evet, Anadolu Üniversitesi yazıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Eskişehir olması lazım. Bir ufaktan başlangıca dönelim. Şimdi Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi ortalarda bir yerdeydi ya. Evet. Anadolu Üniversitesi burada. Şimdi tam burada neredeyiz? Orası da ayrı bir zor bu arada. Kariyer merkezi tarzı bir şey yazıyordu ama haritada nasıl gözüküyor onu bilmiyorum. Yani sallayarak da başlayabiliriz bence. Şurada iletişim bilimleri falan var acaba. Buraya yakın mıyızdır? Bilemedim. Neyse, burayı bir sallayarak başlayalım ya. Merak ettim. Anadolu Üniversitesi bu arada harbiden bayağı güzelmiş. Yani şu gördüğüm manzara çok tatlı duruyor. Şöyle ufaktan bir işaretleyelim. Güneye doğru birazcık şöyle şu taraflara doğru. Bakalım neresi çıkacak göreceğiz. Ben nereyi işaretlemek istiyorum? Yani şuraya atalım ya. Merak ettim. Evet. Şöyle bastım. Bakalım. Biraz daha soldaymışım. Yani yapacak bir şey yok, bu kadar net bilemedim maalesef. Hemen ikinci yere geçiyorum. İkinci üniversiteye bakalım. Neresi gelecek? Şöyle bastım. Evet, biraz daha değişik bir yere geldim. Çok da böyle binalar yok ama bir ilerleyelim bakalım. Bu arada sesim biraz kısık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu videoluk birazcık böyle olacak. Şimdi şurada bir şeyler yazıyor. GTÜ. GTÜ acaba neresi ya? Gaziantep falan mı G'den? Yani evet, çok bilemedim ya. G ile başlıyor. Allah Allah. Dur bakalım. Biraz ilerleyelim. Evet, Gebze Belediyesi. Gebze'deymişiz. Allah Allah. Şimdi bir Gebze'ye doğru gidelim. Gebze'de ne üniversitesi var? Hiçbir bilgim yok açıkçası. Şöyle birazcık bakacağım. Gebze Teknik Üniversitesi. Bence burası ya. GTÜ yazıyordu. Yüksek ihtimalle bence doğrudur. İçindeyim mi? Ya neredeyim bilmiyorum ama doğusundayım. Kuzey doğulu. Şöyle bir bakalım yollara. Burada kuzey doğulu bir yerdeyim yani. Şuralar falan belki olabilir. Bak burası birazcık benziyor ama önümde bina yok ya güneyimde. Yani şurası var. Orası da kongre midir onu bilmiyorum. Aa, bir saniye. Önümde şey var. Tren yolu var. O zaman burada bir yerdeyim aynen. Buralarda olma ihtimalim daha yüksek. Yani burada bir yere işaretleyelim ya. Yola da yakınım bayağı bir. Yol ayrımına daha doğrusu. Şöyle hemen yola eşitledim. Şuraya doğru sallayabiliriz bence. Buralara biraz daha benziyor. Arkamda yol ayrımı biraz uzak kalıyor gerçi ama. Yani buraya bir yere sallayalım ya. Bence o kadar da önemli değil. Şuradan hemen sağa doğru da dönebiliyorum. Şöyle basıyorum. Bakalım. Umarım çok uzak çıkmaz. Bastım, güzel. 5000 puan almış olduk hemen. Üçüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet, bu sefer biraz daha sanki büyük bir yerdeyim. Arkada kocaman bir şehir var. Yani güzel bir yere benziyor genel baktığımda. Şöyle bir ilerleyelim. Bak şurada bir iki tane yazımız da var. Fakülteler yazıyor. Okey. Fakültelere geçelim bakalım. Burada bir yazımız var mı? Yani bir şeyler yazıyor ama inanın göremiyorum ya. Merkez spor salonu falan var. Biraz yukarı çıkalım. Şuradan bir yerden bir üniversite ismi görsem. Oo bak. Güzel şeyler var ha üniversitenin içinde. Şurada üniversite adı yazıyor mu? Yazıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi. Nerede ki bilmiyorum. Yani umarım büyük yazıyordur. İstanbul Teknik Üniversitesi. Bakalım görmeye çalışacağım. Şurada Haliç Üniversitesi var. Yeditepe Üniversitesi var burada. Yani Dolana dolana bulmaya çalışacağım. Şu taraflara da bakalım. Sabancı Üniversitesi var. Yani bu taraflarda çok göremedim ama biraz bu arada sanki bir başlangıca dönelim. Biraz böyle kuzeyli bir yerde gibiyim ya. Baksana baya güneyim kalabalık duruyor. Evet, Nişantaşı Üniversitesi var. İşte buldum. Kocaman da yazıyormuş. Bunu nasıl görmedim ya? Şimdi buradayım. Buranın en güneyindeyim ya. Daha aşağılara doğru. Yani şuraya doğru sallayacağım galiba ya. Ben şurada bir yerde olduğumu düşünüyorum. Tekrardan başa bir döndüm. Yolda eşitleyelim. En sola doğru. Şu şekilde sallayacağım. En sola doğru burada bir yerde olmam lazım o zaman. Yani yolun şekli de inanın biraz garip ya. Çok da çözemedim. Hadi burada bir yere sallayalım. Bence çok önemli değil. Şöyle bastım. Bakalım neresi çıkarsa artık. Şöyle işaretledim. Biraz daha üstüymüş. Ha bak burada spor salonu yazıyormuş. Ama yani çok büyük yazmıyor. Biraz daha yakınlaştırmam gerekiyor. Neyse hemen dördüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Aha yine güzel bir yere geldim ha. Böyle yeşil yeşil. Güzel bir kampüse benziyor. Şuradan bir ufaktan geçebiliyor muyum? Geçelim bakalım. Neredeyiz? Öğrenmeye çalışalım. Aha şurada şeyler var. Dolmuşlar vardı gitti. Neyse şuraya bakalım. Yani burada herhangi bir bilgi yazmıyor. Şu ileride binalar var aslında. Oraya kadar gidebiliriz bence. Aha burada bir ego gördüm sanki yanlışlıkla. Ankara'da mıyız ya? Şurada ego var ama ego Ankara'ya mı aitti? Tam hatırlamıyorum. Sanki Ankara'ydı ya. Yine bir bakalım. Emin olalım da. Evet Ankara falan yazıyor. Dilek binası. Ne üniversitesi acaba bura? Hacettepe falan mı buraya? Bilmiyorum. Belki Gazi Üniversitesi falan da olabilir. Evet biraz daha aşağılara doğru bir bina gördüm de adını... Aa çıkışa geldim ya. Neresi burası ya? Bilkent Üniversitesi mi? Bilkent Üniversitesi inanın tam nerede bilmiyorum ama yani bulmaya çalışacağım. Başka bir şansım yok. Şimdi şöyle bir Ankara'ya doğru gelelim. Bu arada ikisi de değilmiş ya. Ben Hacettepe falan diye düşündüm ama evet Bilkent'i gördüm. Bilkent'te başlangıçta neredeyim? Ona bir bakalım. Şuradaki binalardan birini bile görsem yeter ya. Hukuk fakültesi mi yazıyor? Sanki hukuk yazıyor ya. Bakalım bir. Bu arada Hacettepe ile dip dibeler mi ya? Allah Allah, ilk defa görüyorum. Şimdi burada hukuk fakültesi nerede bilmiyorum. Yani görmeye çalışacağım. Göremezsem de yapacak bir şey yok artık. Evet eğitim fakültesi var burada. Bu arada çok fazla şey var ekranda ya. Hukuk fakültesi daha yukarıda mı acaba? Yok daha yukarıda değil. Ya eğitim fakültesi var. İşletme var. İletişim ve tasarım bölümü var. Yani daha da gözükmüyor açıkçası ama şu eğitime doğru bence sallayalım ya. Eğitimin olduğu yere doğru sallayalım. Biraz da karmaşık orta bir yerdeyim. Şuraya basacağım. Bakalım. Tam nerede çıkacağını bilmiyorum ama şöyle bastım. Güzel. Yani 5000 almayı beklemiyordum. İyi oldu. Hemen son yere geçiyorum artık. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet yine güzel bir yerdeyim. Tam nerede olduğumuzu bilmesem de güzel bir yere benziyor. Şöyle bir ilerleyelim. Bir tane öğrenci kardeşimizin sırtından çekilmişiz. Olur. Yani kamera kalitesi çok iyi olmasa da en azından bulmamıza yardımcı olur diye düşünüyorum. Şurada bir şeyler var bak. Şuraya bir bakalım. Evet Menteşe Belediyesi var. Onun dışında Gençlik Merkezi Muğla. He, Sıtkı Koçman tamam. Şimdi Muğla'ya doğru şöyle bir gidelim. Menteşe şurada ama üniversite bence burada değildir. Burada mıdır yani? Bence değil. Yani bu birazcık denk gelmek oldu bence. Şöyle aşağı doğru inelim. Sıtkı Koçman evet gördüm direkt zaten kocaman yazıyor. Şimdi buradayız ama tam su ürünleri nerede onu bulmam lazım. Su ürünlerinin hemen aşağısındaydım.
Doğusundaydım galiba. Su ürünleri. Bu arada çok kez gözümün önünden geçip gidiyor olabilir. Ben bazen bakar körlük yapıyorum. Ona çok da yapabileceğim bir şey yok yani. Burada bir şeyler var. Evet, tıp falan var burada. Onun dışında. Ya su ürünleri nerede ya? Çok kolay bir yerde olması gerekmiyor mu ya bunun? Evet, güzel sanatlar var burada. Onun dışında su ürünü göremedim. Ya büyük ihtimalle gördüm de gözüm seçemedi onu. Yani çok da bence aramanın bir manası yok ya. Büyük ihtimalle bulamayacağım zaten. Şöyle hemen eşitleyelim. Yolun benzediği bir yer var mı? Şurası biraz benziyor. Şuraya doğru sallayalım. Bakalım. Şöyle işaretledim. Evet, daha yukarıdaymış. Evet, kocaman da yazıyormuş ya. Maalesef görmedim. Daha çok şu bölgeye baktığım için büyük ihtimalle göremedim. Neyse. Toplam sonuca da bakalım. 24.953 ile ilk oyunu bitirmiş olduk. Hemen ikinci oyuna geçiyorum. Bakalım nereler gelecek. Şöyle bastım. Bu arada aynı yerler gelebilir. Umarım gelmez ama yani aynı üniversitelerin denk gelme ihtimali yüksek. Şimdi şuradan ufaktan ilerleyelim. Bak kocaman yazıyor. Mühendislik Fakültesi yazıyor. Şurada bir çöpümüz var. Gelmişken bakalım diyecektim. Evet, gittik. Aa, Çanakkale. Güzel. Çanakkale'deyiz. Şimdi Çanakkale'de ne üniversiteleri var bilmiyorum. Belki bir tane vardır. Belki 2-3 tane. Şöyle ufaktan bir zoomlayalım. Zaten kocaman yazması lazım. Evet, şurada bir şey var. 18 Mart Üniversitesi. Bence burası ya. Hatta şurada bir yerlerdeyim bence. Şöyle bir işaretleyelim. Şöyle başlangıca da dönelim. Ne vardı burada? Mühendislik Fakültesi vardı. Bulmaya çalışalım yani. Denk gelirsem işaretlerim zaten. Yani şu yol biraz benziyor ama çok da emin olamıyorum. Onun dışında da böyle çok benzeyen bir yol yok. Şurada bir fakülte var ama elektronik mühendisliği. Orası orası mıdır çok emin değilim. Şöyle bir işaret bırakalım. Yani arkamda dönemeç var. Onun dışında bir de yol ayrımı var. Orası burası olsa bayağı bir benziyor aslında ya. Bence işaretleyelim. Şurada hemen solumda yol ayrımı da var. Bunun biraz daha gerisinden şöyle sallayalım. Bakalım doğru çıkmazsa da zaten yapacak bir şey yok. Şöyle bastım. Bakalım güzel. Bayağı bir yakın işaretlemiş olduk. Hemen ikinci yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet, yine galiba aynı üniversite geldi. Buna yapabileceğim bir şey yok dedim zaten daha önceden. Aynı üniversitelerin gelme ihtimali var diye. Şimdi Gebze Teknik Üniversitesi'ydi yanlış hatırlamıyorsam, aynen tam olarak burada bir yerde olmam lazım. Şöyle sallıyorum. Çok nokta atışı atmama gerek yok zaten. Şöyle bastım. Güzel. Hemen üçüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet. Bu sefer galiba farklı bir yere geldik. Çok emin olmasam da ufaktan bir ilerleyelim. Atakum yazıyor. Samsun yazıyor. Şey mi acaba ya? Ne? Üniversitenin adını unuttum ya. Samsun'daki üniversitenin adı neydi? Neyse, şimdi şuradan bir yerden üniversite adını bulurum. Evet, 19 Mayıs. Tamam. 19 Mayıs Üniversitesi olması lazım. Burada 19 Mayıs Üniversitesi Samsun'da. Nerede bakalım? Daha dışlarda mı, içlerde mi? Normalde büyük, evet büyük olması lazım. Burada bir yerdeyim. Hatta hastaneye de bayağı bir yakınım. Burada hastanesi de var. Tam olarak hastanesi nerede kalıyor acaba? Yani şurada acil servis var. Acaba burası mı? Bence buraya bayağı bir yakınım. Şöyle bir başlangıca dönelim. Şöyle hemen yola eşitledim. Kuzeye doğru bir yerdeyim. Aynen bak buralara Birazcık da olsa benziyor bence. Yani ortada bir kavşak var. Gördüğüm ilk kavşağa doğru sallayabiliriz bence aynen. Şuraya doğru şöyle sallıyorum. Doğru çıkmazsa da çok önemli değil bence. Şöyle bastım. Güzel. 5000 puanımızı almış olduk. Hemen dördüncü yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet, yine aynı üniversite geldi galiba. Bilkent'ti burası. Şimdi Bilkent'te ben nereye sallamıştım? Bir de sallayarak 5K atmıştım. Orası da ayrı bir şey. Ayrı bir olay. Şöyle basıyorum. Bakalım güzel. Evet, yine Bilkent'teyiz. Hemen son yere geçiyorum artık. Bakalım neresi gelecek. Bu arada iki tane fazladan oynayacağım. Yani iki tane farklı yer gelene kadar oynayacağım yine. Şimdi şurada bir şeyler yazıyor. Kütüphane yazıyor ama bence o kadar da önemli değil. Direkt olarak bir üniversitenin adını görmeye çalışalım. Ondan sonrasına bakarız zaten. Şuradan bir şeyler çıkartırım. Evet, İktisadi ve İdari Bilimler Atatürk Üniversitesi. Yani nerede olduğunu bilmiyorum ama bulmaya çalışırım bakalım. Şöyle bir ilerleyelim. Belki ileriden bir şehrin adını falan görürsem daha kolay bulabilirim. Aa, şurada bir çöp mü var sanki? Yani buradan şehrin adını görebileceğimi çok düşünmüyorum ama neyse, başlangıca dönelim. Buradan bir yerlere gitmeye çalışalım. Evet, Yakutiye İlçe Belediyesi. Güzel. Erzurum'da olmamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir bakalım. Erzurum'da Atatürk Üniversitesi. Evet, direkt kocaman zaten yazıyor. Buradayız. Hatta bir kütüphanenin dibinde olmam lazım. Şöyle bir başlangıca dönelim. Yani profesör bir şey yazıyor ama kütüphane yani. Bakalım, bulmaya çalışacağım. Bulamazsam da çok da önemli değil bence. Şuraya bayağı bir benziyor bu arada ama burada herhangi bir kütüphane göremedim. Evet, şurada Atatürk Üniversitesi kütüphane. Evet, galiba buldum bu arada. Şurada bir yerde olmam lazım. Bayağı da benziyor hatta. Şuraya doğru işaretliyorum. Umarım çok fazla uzak çıkmaz. Şöyle bastım. Bakalım, evet güzel. 5000 puanımızı yine almış olduk. Toplamda da sonuca bakalım. 24.984 ile ikinci oyunda bitirdim. Hemen iki tane daha oynayacağım farklı yer gelene kadar. Bakalım, umarım farklı yerlere denk gelebilirim. Evet, şimdi bir tane daha farklı yere geldim. Haksızlık olmasın diye aynı yerler geldi çünkü. İzmir yazıyor. İSKA Dokuzgen mi? Dokuzgen bilişim. Yani dokuz Eylül Üniversitesi yazıyor. Güzel. Hemen bir bakalım. 9 Eylül Üniversitesi, evet kocaman yazıyor zaten. 9 Eylül'deyiz. Karşımdaki bina bayağı büyük aslında. Burası neymiş? Yani tam ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı... Aa, arkamda bir şey gördüm. Oraya bir bakalım. Evet, rektörlük mü yazıyor sanki? Evet, rektörlüğün dibindeyim. Yani bulabileceğimi düşünmüyorum ama bakalım. Yani şuralara aslında biraz benziyor biliyor musunuz? Burada bir rektörlük var mı? Buralar olduğuna biraz inanmıştım aslında, rektörlük. Evet, rektörlüğü şu an göremedim. Ama yapacak da bir şey yok bence. Şuraya doğru sallayalım yani. Buralara benziyor aslında olduğum yer. Şu ana yola çıkalım. Şöyle yolu da eşitleyelim bakalım. Evet, bu yolda değilmişim. Sağ çapraz bir yoldayım. Sağ çapraz bir yol neresi olabilir? Yani çok da seçenek göremiyorum açıkçası ama. Yani olduğum yere benzeyen bir yer göremedim. Garip bir yerdeyim. Allah Allah. Evet, neyse, hatta şuraya sallayalım. Yol hiçbir şekilde benzemiyor. Bence biraz daha farklı bir yer çıkacak. Şöyle basıyorum. Bakalım. Oo. Herhalde farklı bir fakülte mi? Burası ne? Aa, bir dakika, arka taraf neydi ya? 9 Eylül ne yazıyor? Ben farklı mı gördüm? Evet, gerçekten ilginç bu arada. İki tane yerleşke var. Yani ilginç değil de ya orası çıkmasını beklemiyordum. Baya merkez bir yer çıktı yani. Neyse, evet, yapacak bir şey yok. Hemen ikinci yere geçiyorum. Bakalım neresi gelecek. Şöyle bastım. Evet, galiba yine farklı bir yere geldim. Hemen şöyle bir ufaktan bakalım nereye geldiğimize.
Güzel bir yere benziyor. Bayağı da büyük gözüküyor ama yani şu anlık bilemedim. Biraz ilerleyelim. Evet, şu karşıda bir tane bina var. Oraya kadar geldim. Buraya gelmişken bakalım. Evet, yine bir fakültemiz var ama üniversitenin adına dair bir şey göremedik. Bir de şuraya doğru bir gidelim. Yani buradan bir yerden çıkartmaya çalışacağım. Bu arada üniversitelerde biraz daha kolay olur diye düşünmüştüm ama zannettiğim kadar kolay olmadı. Yani burada da açıkçası çok fazla bir şey yok ya. Bomboş bir yere gidiyorum. Hemen bir tekrar arkaya doğru gidelim. Terse doğru. Evet, burada da kimya bölümü var ve yine üniversitenin adı yok. Yani çöplerde belki bir şey yazıyordur da maalesef silinikler. Evet, son olarak da nereye geldik? Mühendislik. Allah Allah. Acaba neresi ya? Acaba Ankara mı ya bura? Nedense bir Ankara havası aldım, bilmiyorum. Ankara olma ihtimali var bence. Yani bir Ankara'ya sallayacağım ya. Doğru çıkmazsa da artık yapacak bir şey yok. Ben Ankara olduğunu düşünüyorum. Hatta Hacettepe'ye falan sallayacağım. Bakalım. Tamamen hissiyatla sallıyorum. Hacettepe neredeydi? Burada olması lazım. Edebiyat Fakültesi falan diyor. Yani çok da aslında yol olarak buraya benziyor mu emin de olamadım ya. Neyse, sallıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Çok fazla düşündüm. Çok fazla oyalandım. Şöyle basıyorum. Büyük ihtimalle farklı bir şehir çıkacak ama çok da önemli değil. Şöyle bastım bakalım. Aa, ODTÜ'ymüş. Ankara hissiyatını yakalamışım ama bak. Gerçekten de yakalamışım. Bu arada daha önce hiç gitmedim, görmedim, bilmiyorum nerede, yani nasıl gözüktüğünü. Güzel, şansı da olsa bilmiş olduk. Güzel oldu. Ankara olduğunu yani bilmiş olduk. Evet, artık bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.